İçecekleri gözünüze bakacağım.
Konya Büyükşehir Belediyesi göç esnasında olumsuz hava şartlarından etkilenerek şehir merkezine konan leylekleri balıkla besliyor. Son yılların en soğuk mevsiminin yaşandığını hatırlatan Başkan Uğur İbrahim Altay, sevgi ve merhamet şehri Konya'da olumsuz hava şartlarından etkilenen doğadaki tüm canlılara kucak açtıklarını ifade etti. Göç esnasında Konya semalarından geçerken fırtınaya yakalanan ve şehir merkezine inmek zorunda kalan binlerce leyleğin beslenmesini de sağladıklarını kaydeden Başkan Altay, misafirlerimiz fırtınanın geçeceği süreye kadar şehrimizde konaklayacaklar. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak biz de leyleklerin aç kalmamaları için onları balıkla besliyoruz. Fırtına devam ettiği sürece misafirlerimizi beslemeye devam edeceğiz dedi. Binlerce leyleğin göç yolculuğunda Konya'da mola vermesi güzel görüntüler oluşturdu.
İlk etapta ne yapacağımızı bilemedik ama sonradan işte ekmek, su e, ve göçten dolayı yorgun düştüklerini fark ettik. Ayrıca Büyükşehir Belediye'miz sağ olsunlar balık getirdiler ve görevliler onlara şu ana kadar besliyoruz. İnşallah bundan sonra da daha da e, besleyeceğiz e, göç edinceye kadar.
Öte yandan Büyükşehir Belediyesi'nin yaralı veya yardıma muhtaç hayvanlar için hizmete aldığı hayvan ambulansı Can Bulan da olası bir olumsuzluk durumunda leyleklere müdahale etmek için bölgede hazır bekliyor.